Helal be.
Adam be. Ay. Ey. Başlıyor oraya. Başladık. Süper.
Yandı bitti.
<laughs> Saçma sapan hareket. Mikrofonda Batucan. Hı-hı. Mükemmel.
Sorun çözüldü.
Helal be.
Adam be. Aga o bayağı atmışsın sen. Ben orada seni mi vurdum zannettim?
Aynen.
Alışamadım hala. İlk defa sniper oluyorum ya.
<laughs>
Hayır. Oo, rekor geliyor.
Helal be.
Kör oldum ya.
Adam be.
<laughs>
Arkandayım.
Hani.
Helalsin kanka, birincisin, süper.
Öyle. İyi ama gider o, merak etme.
Hiç belli olmaz. Helal be.
Adam be.
Kanka valla çok isterim birinci olmayı, hadi inşallah.
İnşallah. Bakalım dur.
Birinciliğin var mı kardeşim? Burada vardır illa.
Var. Var kanka. Hay anam. Kol bozuldu.
Helal be. Kanka hadi birincisin, hadi olacak.
İnşallah.
Arkandayım, vur beni tekrar, vur beni.
<laughs> Böyle olmaz kanka, vurdurma. Hile yapmayalım. Yok ki.
Geliyor geliyor. Benim kill geliyor hadi. Arkandayım.
Öldüm. <laughs>
Helal be. Son üç geliyor.
Adam ikiledi.
Hadi. Aga neredesin?
Öldürdü adam.
Kanka otuz yedi kill vallahi helalim var. Çok iyi.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.